Yunanistan'da bir karşılık buluyor. İzleyelim, devam edelim.
Cudi, Gabar'da günlük yüz bin varil üretim kapasitesine sahip petrol bulduk.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan müjdeyi duyurdu. Yunan basını gelişmeyi manşetlerine taşıdı. Katimerini gazetesi Erdoğan'ın açıklamasına geniş yer ayırdı. Ey teröristler, sizi o petrol kuyularına gömeceğiz sözleri aktarıldı. Petrol kuyusuna terör örgütünün katlettiği şehit öğretmen Aybüke Yalçın'ın isminin verildiğine de dikkat çekildi. Prototema gazetesi seçim öncesi Erdoğan kutlamaları başlığını attı. iki bin altı yüz metre derinliğinde bulunan kaynağın kapasitesinin günlük yüz bin varil olduğu vurgulandı. To Vima gazetesi seçime yaklaşık on gün kala açıklanan gelişmenin önemine işaret etti. C N N Yunanistan sitesinin haberinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Türkiye'nin güneydoğusunda büyük bir petrol sahası keşfedildi sözlerine yer verildi. Türkiye'nin ilk İHA gemisinin yolculuğunu yakın markaja alan Etnos gazetesi ise Anadolu Savaş Gemisi İzmir'e hareket etti başlıklı haber yayınladı. yirmi bir Mayıs'ta sandık başına gidecek olan Yunanistan'da gözler Türkiye'de gerçekleşecek seçim için on dört Mayıs'a çevrilmiş durumda. altı Şubat Kahramanmaraş depreminin ardından Ankara-Atina hattında oluşan ılımlı havanın seçimlerden sonra da devam edip etmeyeceği merak konusu. Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias'tan yeni açıklama var. Türkiye ile Doğu Akdeniz konusunu görüşmek için seçim sonrasını işaret eden Dendias, umarız ki seçimden sonra yeniden buluşup Türkiye ile olan farklılıklarımıza çıkış yolu bulmaya çalışırız dedi.
Şimdi bu en son petrol üzerinden e, dün bir yandan Batı'ya, e, bir yandan dünya, bir yandan da muhalefete bir mesaj verdi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Şimdi diyor ki hep de seçim öncesinde mi buluyorsun sen bu gazı? Petrolleri de hep seçim öncesinde mi buluyorsun? Evet buluyoruz ama biz şu anda anlıyoruz ki hani neden terör örgütü buradan bir türlü sökülüp atmıyordu? Neden emperyalist güçler sürekli terörü destekliyordu? Şimdi anladık. Çünkü bizim hani böyle birkaç metre, kilometre ötemizde varil varil, yüzlerce varil, binlerce varil petrol çıkarken bizde olmaması imkansızdı. Bizi oyalamaya çalışmışlar.